Çevremde herkesin bir bağımlılığı olduğunu gözlemliyorum ama ben size aşina olduğunuz bağımlılıklardan bahsetmeyeceğim. Bugün hadi canım yok artık bu da mı diyeceğiniz türden bağımlılıklardan konuşalım istiyorum. Bir, kaos ve duygusal dram bağımlılığı. Kaostan beslenen insanlar için sorunsuz bir ilişki çok sıkıcı ve monotondur. Kavga, ayrılık, barışma döngüsünden beslenirler. Genelde ben yaşlılarda görüyorum bu durumu. Çocuklarını birbirine düşürürler, sonra da hiçbir şey olmamış gibi geri çekilip uzaktan izlerler. Kardeşler kavga edip annelerine geri döndüklerinde ben hasta ve yaşlı bir kadınım der ve işin içinden sıyrılır. İşte bu kaos bağımlılığından kaynaklanır. Sabit ve rutin bir hayat sıkıcı gelir ve hep kavga çıkarmak isterler. Genelde kaotik aile ortamında büyümüş kişilerde görülür. iki. Sürekli meşgul olmak ve aşırı üretkenlik. Tüm bağımlılıkların altında elbette duygulardan kaçış var ama burada bariz bir şekilde görülüyor. Çünkü sürekli meşgul kalma ihtiyacı aslında olumsuz duygulardan kaçmaktır. Benim bir arkadaşım vardı, otuz sekiz yaşında bir kızı var ve tam zamanlı bir işte çalışıyor. Aynı zamanda freelance projeler alıyor. Hafta sonları online eğitimlere katılıyor ve çocuğunun okul etkinliklerinde aktif rol alıyor. Günde beş saat falan uyuyabiliyor sadece. Bir an bile boş kalmaktan hoşlanmıyor. Hatta boş kaldığında kendisini değersiz hissediyor. Tatilde bile yanında bilgisayar taşıyor. Deniz kenarında çalıştığı anları da Instagram'dan paylaşıyor. Bu postların altına da hep sanki bir veryansın ediyormuş gibi yine çalışıyorum yazıyor. Yani her gün her saniyesi dolu. Bizler ona biraz dur dinlen dediğimizde de ya savunmaya geçiyor ya da öfkeyle boş durunca kendimi işe yaramaz gibi hissediyorum diyor. Ama diğer yandan hiç boş vaktim yok diye de yakınıyor. Aynı zamanda boyun ağrıları, mide problemleri ve anksiyete ile baş etmeye çalışıyor. Bu şikayetleriyle terapiye gitmek yerine yeni bir kişisel gelişim kitabı okuyarak kendini daha da geliştirmeye çalışıyor. Dışarıdan ne kadar çalışkan birisi gibi görünebilir ama uzun vadede tükenmişlik, yalnızlık ve duygusal kopukluk yaratabilir. üç. Sürekli bildirim kontrol etme bağımlılığı. Instagram'da bir gönderiye kaç kişi beğeni yapmış? WhatsApp'ta yeni bildirim var mı? Maili beş dakikada bir kontrol etme, bilgisayarda sürekli F beş tuşuna basma gibi küçük ama tekrarladıkça dopamin seviyesini artıran, her yeni mesajda gelen o kalın yazı karakteri ve hiç açılmamış yeni mesaj bildirimi heyecan yaratır. Kişi sürekli fark etmeden yeni bildirimlerini kontrol etme ihtiyacı duyar. Bırakamadığı noktada da bağımlılığa dönüşür. dört. Ritüel bağımlılığı. Yani bağımlılık sadece o şeyin kendisine değil, onun etrafındaki ritüellere de olabilir. Neler derseniz, mesela kolanın kapağını açarken çıkan o Ses, hediye kutusu açar gibi açma duygusu, hissettirdiği o minik rahatlama veya heyecana da bağımlı olunabilir. Ayrıca koşullanma nedeniyle o sesi duyduğunuz an size keyif verecek, serinletecek, en nihayetinde de dopamin seviyenizi artıracak. Bu koşullanmaya Pavlov etkisi deniyor. Beyin bu bağlantıyı kurar ve o sesi ister hale gelir. Bir arkadaşım sigarasını tütünü sararak içiyor. Sigaradan rahatsız olmama rağmen onu izlemek benim bile hoşuma gidiyor. Çünkü orada bir ayine hazırlık var sanki. Duygusal tetikleyiciler o şeyin kendisinden çok uygulanan ritüellere bağımlı olmanızı sağlar. Ben de şöyle işledi bu bağımlılık. Sanırım altı sene önce falandı. Problemlerimden kaçmak istediğim ve kendimle kalamadığım bir dönemdi. Akşam olunca kendim için tek tek özenle hazırladığım bir şarküteri tabağı vardı. Şarap ise bu tabağın yancısıydı. Amacım alkol tüketmek değildi aslında. Kendimle baş başa kalabilmekti o sıralar. Ödül merkezimi harekete geçiren bir davranışa dönüşmüştü. O ritüeller ortadan kalkınca ve duygularımla yüzleşince alkol tüketme ihtiyacım da ortadan kalktı. Eğer bu eylemi kontrolsüzce yapıyor ve onsuz eksik hissediyorsan, evet, bu bir bağımlılık belirtisidir. Burada mesele sadece kolanın şekeri ya da sigaranın nikotini olmuyor. Mini kaçış anı yaratma ihtiyacı ve bir nefes almaktır. beş. Bilgi bağımlılığı, sonsuz öğrenme ihtiyacı. Sürekli bir şeyler okumak, izlemek, öğrenmek ama eyleme geçememek bilgiye bağımlı hale geldiğinin göstergesidir. Kendini geliştirme maskesiyle gerçek adımlardan kaçmaktır. Altında ise genelde hala yeterli değilim duygusu vardır. Bu bende var ama nihayet eyleme geçememe kısmını aştığımı düşünüyorum. Bir şeyler öğrenmeden duramadığım doğru. Burada YouTube kanalımda bu bilgilerimi aktararak artık eyleme geçme tarafımı besliyorum. Çünkü önceden öğrendiğim şeyleri aktarma heyecanı taşıyordum hep. Çevremde benimle aynı heyecanı paylaşan insanlar yoktu. Bu kanalı açmaktaki temel motivasyonum da bu bilgileri paylaşmak. Eyleme geçtiğim bir yerdeyim yani. <laughs> Altı. Minimal harcamalarla sürekli alışveriş yapmak. Ama bu sadece doksan dokuz liraydı diyerek yapılan alışverişler de bağımlılık şeklidir. Flying Tiger veya bir milyoncu gibi mekanlar genelde bu kişiler için cennet oluyor. Asıl mesele ihtiyaç değil, bir şey alma anındaki o haz dopamin salgılanmasına neden oluyor. Alınan eşyalar evin belli yerlerinde bir süre sonra unutuluyor. Bir kahve almak da buna benzer. Şu an ülkemizde enflasyon oranları çok yüksek. İnsanlar uzun vadeli büyük yatırımlar yapamıyorlar. Ev veya araba almak kolay değil. Parayı nakit olarak biriktirmekse değerinin kaybolmasına neden oluyor. Neticede çok çalışıp kazandığımız paranın karşılığını aldığımızı bize hissettiren şey büyük yatırımlar gerektirmeyen bir kahve, yanında bir tatlı ve havalı bir kafede oturmak, o kahveyi içmek küçük tatminler yaratıyor.
Nasıl kimsede para yok? Bütün kafeler dolu baksanıza.
önermesinin açıklaması da budur. yedi. Sürekli yardım etme, kurtarıcı rolü. Dışarıdan bakıldığında çok fedakarca görünür ama aslında derinlerde bir bağımlılık türüdür. Sürekli başkalarının sorunlarına koşmak, hep bir çözüm üretmeye çalışmak, onların hayatlarını düzene sokmak için uğraşmak, İçten içe o kişide kendini değerli hissetme duygularını tetikler. İşe yarıyorum diye düşünür, bensiz yapamazlar der. Aynı zamanda kontrol etme illüzyonu taşır. Ona yardım edersem işler istediğim gibi gider diye düşünür. Karşısındaki insanın o sorunla başa çıkabileceğine güvenmez. Kendi hayatına odaklanmaktansa başkalarının hayatıyla uğraşmak daha kolaydır. Genelde ailesinde işlevsiz, zayıf veya yetersiz biri vardır. Bunu gören çocukluk hali o kişinin yerine geçer ve yardım eden, toparlayan güçlü rolünü üstlenir. Büyüdüğünde de bu rolü bırakmaz. Her ortamda kurtarılması gereken insanları bulur ve bu bağımlılığını o kişi üstünde sürdürür. Evlenirler ve ömür boyu <laughs> mutlu yaşarlar. sekiz. Küfür etmek. Küfür beynin duygusal merkezlerinden biri olan amigdalayı tetikler. Özellikle stres, öfke, çaresizlik anlarında küfür etmek bir çeşit ani rahatlama görevi görür. İlk başta bu geçici rahatlama tatmin edici gelir ama zamanla her gerilim anında, her sıkışmışlıkta, her duygusal yükte küfür devreye girerse ve bu da otomatikleşmiş bir tepkiye dönüşürse işte bağımlılık burada başlar. Duygularını ifade etmenin başka yolları tükenmiş gibiyse ve küfür etmeden kendini ifade edemez hale geldiysen bu bir bağımlılıktır. Duygusal regülasyonu kelimelerle değil, küfre emanet etmeye zorlar. Tıpkı madde bağımlısı birinin sigara ya da içkiyle rahatlama sağlaması gibi. dokuz. Dedikodu yapmak. Homo sapiens kitabında okumuştum. Bundan bin yıllar önce İnsanlığın gelişmesini sağlayan şey dedikodu yapmalarıydı. İnsanların büyük gruplar halinde yaşayabilmesinin yolunu açtı. Yani aslında bugünkü toplumsal hayatımızın temelinde başkaları hakkında konuşmak var. Ama bu hayatta kalma aracı bugün artık psikolojik kaçışa ve bağımlılığa dönüşmüş durumda. Dedikodu yaptığında insan beyninde şunlar olur. Bir sır paylaşarak aidiyet duygusunu hisseder ve bu da dopamin salgılanmasını sağlar. En azından ben onun gibi değilim diyerek kendini daha iyi hisseder ve olan biteni biliyorum, güvendeyim hissiyle kontrol duygusunu tetikler. Bu hazlar hızlı ve kolay dopamin yoludur. Tekrar tekrar başkaları hakkında konuşma ihtiyacı hissettirir. on. Sağlıklı yaşam takıntısı. Karatay diyeti ile tanıştığımda bu şekilde sağlıklı beslenmeye kafayı takmıştım. İki sene boyunca ağzıma şekerin ş'sini sürmemiştim. Ekmek de aynı şekilde.
Kendimle hiç çelişmiyordum. Tam tersine ağzıma atacağım her lokmanın karaciğerime vereceği etkileri düşünüyordum. Çocuğum olduğunda elbette ona da şeker vermemeye ant içmiştim. Ama babaannesi ve dedesi benden gizlice şeker verdiler. Sanki ben öyle bir şey dememişim gibi ve şeker tutkunu bir çocuğa dönüştü. Ne kadar kısıtlarsan ters tepebiliyor. Ben sağlıklı beslenme konusunda kontrol sağlamaya çalıştıkça dış etkenler devreye girdi. Neticede sağlıklı beslenme veya spor yapmak başlangıçta iyi niyetlidir. Ama kontrolsüz hale geldiğinde her lokmayı analiz etme, sosyal ortamlardan kaçma, suçluluk hissetmeye neden olabilir. Daha yeni Nihal Candan'ı kaybettik biliyorsunuz. Yani bedensel değil ama zihinsel sağlığı bozar. on bir. Temizlik ve kontrol etme bağımlılığı. Genelde dışarıdan titizlik gibi görünür ama aslında içsel bir özgüvensizlik, kaygı ve kontrolsüzlük duygusunu bastırma yoludur. Sürekli evi temizlemek, her şeyin yerli yerinde olması gerektiğini hissetmek, bir planın dışına çıkıldığında aşırı rahatsızlık duymak, beklenmedik değişikliklere tahammül edememek gibi davranışların altında kontrolcülük vardır. İçeriden şöyle bir ses gelir: dışarısı temizse içimde sakin kalır. Her şey kontrolüm altındaysa bir felaket gelmez. Düzen bozulursa ben dağılırım. Yani mesele toz değil, duygusal dağılmayı engellemek için dış dünyayı sabit tutma çabasıdır. Çocukken kaotik bir ortamda büyüyenler dışarısı karmaşık ama ben kendi alanımı kontrol edebilirim diye düşünürler. Sevilmek için düzgün, temiz, düzenli olmalıyım der. Çünkü ailede kontrolcü bir ebeveyn modeli vardır. Güçsüzlük ve kaygı hissi her şeyi kontrol edersem tehlike gelmez diye düşünmeye neden olur. Ayrıca bastırılmış öfke temizlik yaparak dışarı atmaya yardımcı olur. on iki. O kişisel gelişim, spiritüellik yara bandı. Spiritüel araştırmaların içine daldığınızda orası gerçekten bir derya deniz. Ben de bundan nasibimi aldım ve bunun hakkında bir video hazırlıyorum. Yani hepsi iyidir ama eyleme geçmeden sadece arayışta kalmak bir bağımlılığa dönüşebilir. Hala tam olamadım hissiyle içsel boşluğu sürekli yeni araçlarla doldurmaya çalışmak da bir bağımlılıktır. Bu çeşit bağımlılıklar toplum tarafından olumlu gibi algılanır. Bu nedenle kişi uzun süre fark edemez. Gerçekte ise kişinin duygusal, ilişkisel veya zihinsel kapasitesini gizliden gizliye kemirir. Duyguları gizlemek için kullanılabilir. Yani spritüel bypass diyebiliriz. on üç. Hastalık hastası olmak. Bazı insanlar, özellikle de bu yaşlılarda oluyor, kontrol kaybı yaşar, artık güçlü olmadığını hisseder. Emeklilik yaşamıyla birlikte hayattaki rolleri silinmiştir. Gün içinde anlamlı meşguliyetleri de yoksa eğer, bu durumda hastalanma üzerinden kendilerine bir anlam alanı yaratırlar. Bu hasta rolüne bağımlılık davranışsal bağımlılık gibi işleyebilir ama çoğu zaman bu bağ kuramayan birinin ilgiye ve teması olan bağımlılığıdır. Kişi aslında fiziksel olarak ciddi bir hastalığı olmamasına rağmen sürekli ağrıdan, yorgunluktan, Baş dönmesinden, çarpıntıdan şikayet eder. Şikayet gerçektir ama organik bir nedeni yoktur. Zihin duygusal sıkıntıyı beden üzerinden ifade eder. Bilinçli bir rol değildir. Genelde bilinç dışı işleyen bir süreçtir. İkinci olarak hastalık rolüne bağımlılık vardır. Kimi insanlar hasta olduğunda daha fazla ilgi, şefkat, bakım gördüğünü fark eder. Bu da zamanla bir ilgi alma biçimine dönüşebilir. Bazen çocuklarından, eşinden ya da çevresinden duygusal destek göremeyen birisi hastalıkla kendisini görünür hale getirir. Bu durumda hasta olmak bir kimlik haline dönüşebilir. Bu da bir çeşit bağımlılıktır. Çünkü kişi o ilgi ve şefkati başka türlü almayı bilemez hale gelmiştir. Bu saydığım bağımlılıkların hepsinin ortak bir noktasını fark ettiniz mi? Duyguları görmezden gelmeye çalışmak. Bağımlılık çeşitleri bu şekilde. Eminim çevrenizde bu tip insanlar vardır. Yorumlarınızı merak ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olabilirseniz bana destek olmuş olacaksınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.